Merhaba dostlar. Yine bir atölye gününden herkesi sevgiyle kucaklıyorum. Bugün ne yapacağız? Yeni hazırladığım jel baskı plakasını kullanacağız. Yeni hazırladım derken biliyorsunuz daha önce zaten plakalarımı kendim hazırlıyordum. Fakat hazırlarken gliserin, alkol, su ve jelatin kullanarak hazırlıyordum. Seyrettim, bir Alman sanatçı alkolsüz hazırladığını söyledi. Çünkü kullanırken alkol buharlaşma yaptığı için boyaların çok çabuk kuruduğunu, üzerinde yeterli şekilde çalışamadığından bahsetmiş. Ve merak ettim. O yüzden ben de bir alkolsüz jel plaka döktüm. Şimdi onunla bir çalışalım. Hep birlikte bir bakalım gerçekten bir farkı var mı? Ben daha önce döktüğüm, yani alkol de kullanarak yaptığım jel plakalarda şimdiye kadar memnunum. Çok da uzun çalışmadım. Yani uzun çalışmadım derken bekletmiyordum boyaları. Döküp ve hemen kağıda transferini yapıyordum. O yüzden hani buharlaştı ya da boya kurudu gibi bir problem yaşamadım. Fakat bunu da bir denemek istedim. Aradaki farkı bir göreyim. Bu arada bir dezavantajı, alkolsüz döktüğümüz plakanın dezavantajı. Şimdi şöyle, alkol ömrünü daha uzun tutuyormuş okuduğum, edindiğim bilgilere göre. Alkolsüz olduğu zaman bozulma ihtimali, diyelim ki alkollü plakanız elinizde işte bir sene, iki sene kullanabilirken belki bu 6 ay, bir sene içinde bozulabiliyormuş. Gerçi buzdolabında muhafaza ediyorum ben. Sizler de öyle yapın. E, bir denemek lazım. Gelişmelerden sizi haberdar edeceğim. Ondan sonra zaten dökmesi problem değil. Çok da çok yüksek maliyetli de değil. Bozulduğu zaman yenisi dökülür. Zaten şöyle söyleyeyim size. Ben kendim deliyorum. Çiçek böcek basarken ondan sonra yenisini döküyorum. Biraz daha dikkatli olmak lazım. Onun haricinde yaşayıp göreceğiz. Şimdi biraz çalışma yapacağım. Sizler de seyredebilirsiniz.
Şu anda boyaları koyuyorum ve ilk defa da deniyorum plakayı. Yani bu plakanın içinde ne var tekrar söyleyeyim. Jel plakanın içinde aşağı yukarı 125 gram gibi gliserin, 375 gram su ve 80 gram da toz jelatin kullandım. Önce toz jelatini suyla birlikte karıştırıp bir 10 dakika beklettim. Ondan sonra gliserinini ekleyip ocakta çok kısık kısık derecede kaynatmadan yavaşça ısıtarak erimesini bekledim. Çok da hızlı karıştırmıyorsunuz. O zaman hava baloncukları yapıyor. Ondan sonra da düz bir tabana döktüm. Aşağı yukarı bir 2-3 saat hiç kıpırdatmadan döktüğüm yerde beklettim. 1-2 saatte buzdolabına aldım. Orada beklettim. Ondan sonra şimdi kullanmaya başlıyorum. Saklarken mutlaka altına ve üstüne şeyde de videoda da görmüşsünüzdür. E, plastikten bir kapak yapıyorum hem altına hem üstüne. Ondan sonra da bir torbaya koyup içindeki havasını güzel aldırıp buzdolabına koyuyorum. Eğer kapaklı cam kutuda döküyorsanız yine jelatinini koyup o kapaklı döktüğünüz kutunun içinde de saklayabilirsiniz buzdolabında. Neden buzdolabı diyorum? Havalar ısındığı zaman yumuşar çok fazla ve belki bozulması hızlanır. O yüzden buzdolabında saklanması daha cazip. Onun haricinde temizlerken ıslak mendil kullanıyorum. E, çok kirlenmişse ıslak mendil çok fazla kullanmayalım. Bir hafif deterjanlı bir su yapıp bezi yıkayıp o deterjanlı suyla silebilirsiniz. Deterjan derken tabii sabun kastediyorum. Yani bildiğimiz Pril gibi şey gibi bulaşık deterjanı demeyelim de sabun diyelim. Pril türevleri zarar verebilir. Ondan sonra bir kağıt havluyla kurulayıp ondan sonra da üst ve alt jelatinlerini koyup kaldırabilirsiniz. Buzdolabından da çıkardığınız zaman bir 15-20 dakika oda sıcaklığında bıraktığınız zaman kullanımı daha güzel oluyor. Bir kendine bırakmış oluyor, rahatlamış oluyor. Çok keyifli. Tavsiye ederim.
Unutmadan bu altına yerleştirdiğim kartonu da anlatmak istiyorum size. Şimdi A4 kağıtlar kullanıyorum. A4 kağıtları her basacağım zaman hareket etmesin, yani ölçülerinden kaçmasın diye bir kartonun üzerine A4 büyüklüğünde bir çizgiler çektim. Jel plağımı da tam ortaya oturttuğum zaman ondan sonra her kağıdı basarken böylece kaydırmadan ölçülerine göre kağıdı oturtarak baskıyı yapıyorum. En azından merkezine oturtmuş oluyorum. Çünkü şu anda tamam fotokopi kağıtlarıyla çalışıyorum ama onları tabii kolaj yapımında kullanmak üzere yapıyorum şu anda. Ama tek baskı yapıp kullanacağım kağıtları daha iyi, en azından bir 200 gramlık seçiyorum. O zaman da merkezine otursun isterim resim. Şey de yapabilirsiniz, yani kağıdın kenarlarını bantlayarak da kullanabilirsiniz ama bu bana çok daha cazip geldi. Karton yerine daha kaydırmaz bir malzemenin üzerine bu çizgileri çekip oturtsam daha iyi olacak. Çünkü görüyorsunuzdur, arada bir kayıyor, düzeltmek gerekiyor. Ama bu da kullanışlı. Denemek için yapmıştım. Güzel, işte böyle deneye yanılma yaparak bu işi tamamen çözmeye çalışıyorum. Seviyorum, merak ediyorum. Yaşımdan dolayı herhalde bütün bildiklerimi, öğrendiklerimi yapmak istiyorum. Paylaşmak istiyorum sizlerle. Ben bilgiye çok zor ulaştım. İlk bu değişik şeylerle, sanat dallarıyla uğraşırken bir de yaşadığım yerde bir kurs alma şansım da olmadığı için çok hep araştırdım. Maalesef bizim Türkçe kanallarda çok fazla bilgiye ulaşamadım doğrusunu isterseniz.
Yabancı kanallardan, Almanca var biraz ama İngilizce doğru düzgün konuşamıyorum, anlamıyorum. Biraz çevirilerle, ondan sonra daha ziyade Alman kanallarla bulmaya çalışıyorum, çalıştım. Vallahi İngilizceyi söktüm bile bunları seyrederken, öyle söyleyeyim. Ve kendi kendime öyle söyledim. Dedim ki bu öğrendiklerimi ben paylaşacağım. Benim çektiğim zorluğu kimse çeksin istemiyorum. Ne bileyim, bilgi paylaştıkça çoğalır diye düşünüyorum. Bana belki biraz zaman zaman kızanlar var. Özellikle kurs verenler. Hani bu kadar böyle her bildiğini de şey yapma diye. Fakat ben öyle düşünmüyorum. Dediğim gibi paylaştıkça çoğaldığına inanıyorum. Öyle. Bakın bu da çok güzel oluyor. Üstündeki boyayı çok güzel topluyor. Yanınızda mutlaka bir kağıt olsun. Rulonuzu sürekli kağıdın üzerinde temizleyerek kullanın. Hem üzerinde bir kabalık yapar rulonun üzerinde, yapışır. Hem de boyalar birbirine karışır. Yanınızdaki kağıdın üzerinde bir iki döndürdüğünüz zaman boyayı hemen bırakıveriyor. Bütün işiniz bittiği zaman da mutlaka güzel yıkayın rulonuzu. Temiz pak kalsın. Onun haricinde ne anlatmak istiyorum? Bir peçeteyle kuruladım. Islaklığını aldım. Alkolsüz bebe kağıtları kullanıyorum. Islak mendilleri. Çok keyifli. Evet, şimdi devam ediyoruz. Benim size şu anda anlatacaklarım bu kadar. Size iyi seyirler diliyorum. Sorunuz olursa bu videonun altından sorabilirsiniz. Takip etmek isterseniz Insta sayfam var, Instagram sayfam. Oradan takip edebilirsiniz. Yorumlarınız, katkılarınız benim için çok önemli. Hepinizi sevgiyle öpüyorum. İyi seyirler diliyorum. Bu videoyu da kaydetmeyi, beğenmeyi unutmayın. Hoşça kalın.